Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aslında Brawl Stars oynamayacağız. Yeni gelecek gün, yani Brawl Stars oynayacağız ama yeni gelecek güncelleme ile ilgili konuşacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir e, yeni bir efsanevi karakter geliyor. Adı adını hatırlamıyorum. Ve arkadaşlar e, çok beklenen skinler vardı. Bibi'nin ve yani hatırladığım kadarıyla yani beklenen skinler vardı. Bayağı beklenen bir skin, skinler vardı. O skinler de, de geliyor. Ve hayalet, yani hesap, bir tane hayalet modu vardı bayağı eskiden. iki bin on dokuzda hayalet modu vardı. Böyle hesaplaşma gibi. Hesaplaşma haritasıydı herhalde de. Böyle canınız falan gidiyordu yüzer yüzer falan. O geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam bir de e, şurada bir şeyler olacak herhalde. Mesela dostluk maçı atınca e, galiba, bak emin değilim. Kendi haritamızı yapacağız galiba. Çok emin değilim. Değil mi? Ve kulüp savaşları. Kulüp savaşları olacak arkadaşlar. Bu kulüp, ay kulüp diyorum. Kulüp, kulüp, kulüp savaşları arkadaşlar. Ay olacak. Kulüpler artık boş boşuna olmayacak. Ben bu arada şu kulüpten de çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. O zaman kulüp kuracağım. Hmm, ne koyalım? Hmm, kulübümüzü bir kuralım. Hmm, şu an uzun uzun düşüneceğim. Teneke. Aa, aramaya girmişim. Kulüp oluştur. Adı Teneke yapacağım. T N Teneke. Teneke şimdilik sıfır kupa yapacağım. Şimdilik sıfır kupa olsun. Sonradan tabi on bin, on bin beş yüz gibi civarı bir şey yapacağım. E, aile dostu, açık katılım açık, Türkiye açıklama, açıklamaya da bir şey yazalım. Açıklamaya bir şey yazalım, yazmayalım ya da. Şimdi rozetimize bakalım. Rozet, rozet, rozet.
Şuradan kırmızımızı seçelim. Kulüp savaşları için Teneke diye bir kulüp kurdum. Ee, öbür hesaplarımı da kat, kattıracağım bu bu kulübe. Yani katılacağım öbür hesaplarımdan da. Şimdi arkadaşlar yeni karakter geliyor. Şu anda burada kaç gün sonra geleceği falan yazıyordu. Ve Brawl Talk e, arkadaşlar geldi. Brawl Talk'ta yani Brawl Talk'u YouTube'a at, YouTube'a attılar herhalde. YouTube'a da attılar. Brawl Talk'u. Yani yeni karakter geliyor. Efsanevi karakter geliyor. Büyük ihtimalle bu da arkadaşlar herhalde büyük ihtimalle burada olur yani. Ve heh, aklıma şimdi geldi. Rosa'ya skin sonunda geliyor. Rosa'ya skin geliyor. Ee, şu Royal Pass'teydi herhalde. Royal Pass'in son kademesindeydi herhalde. Ama Royal Pass'te diye hatırlıyorum. Ee, şey geliyor. Rosa'ya sonunda bir yeni bir tane kostüm geliyor. Ağzım açık kaldı. Rosa'ya da yeni bir kostüm geliyor. Rosa'ya kostüm gelmesinin şerefine Rosa ile bir el atacağım. Çift hesaplaşmada görev varmış. Hem de çift hesaplaşma görevini de yaparız. Şöyle. Yani beklenen e, skinler geliyor ve Rosa'ya çok skin isteniliyordu. Ve Rosa'ya da yeni bir skin geliyor. Hayalet modu geliyor. O efsane. Belki bil- bilmeyenleriniz vardır. O da efsane bir moddu. Şöyle. Şunu alıyorum. Ve topuk. Topuk topuk topuk. O Emir yirmi beş adaşım. Süper. Hop. En büyük sensin. Oh, oh, he, oh, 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 bu ne ya? Bekleyeceğiz. Emir yirmi beş de pusuyor şu anda. O tiki alsaydın keşke. O tiki alsaydın keşke. Ki şu an o anda benim kalkanım olmasaydı o noplukla ölürdüm. Ve o, şu an öldüm. Evet. Selamı okuyun arkadaşlar. Öldüm. Evet. Artı bir kupa. Efsane bir kupa aldık gerçekten.
Ama şöyle bir şey tutturduk. Tam on bin altı yüz kupa oldu hesap. Brock'la oynayacağım. Brock nerede? Brock. Super Ranger Brock var ya. O yüzden Brock'la oynayacağım.
It's go time.
Şöyle gidelim. Ve arkadaşlar on dokuz abone olduk. Ee, tabii o da vlog gelecek. on dokuz abone olduk. O da vlog geliyor. Şu kutuları ben bir hemen alıyorum. Şu aha Dynamike bizim işimizi bitirecek. Şunu, şunu alırım ben. Şunu bence alabilirim. Alamadım. Süper. Bu arada ben normalde böyle dalmam. Arkadaşım var diye biraz arkadaşıma da güveneyim. Adama tam adam süper oynuyor diyecektim. İki dakikada öldü. Üzülüşü mü değişmiş Surge'ün ya? Böyle sinirli sinirli böyle kafasını falan tutuyordu. Değişmiş mi ya? Evet, devam edelim. O da vlog yarın gelecek. Yarın bir tane de Free Fire videosu atmayı düşünüyorum. İstiyorsanız Free Fire videosu da yorumlara yazın. Uzun zamandır gelmiyor çünkü. Belki toprak da çekerim. Şimdi. Aha. Gel bakayım. Daryl'ı alırsam üç like. Alamadım. beş like. Emza aldım. Hop hop hop. Tamam. Çıldırmaya gerek yok. Bu arada arkadaşlar Among Us çekmeyi çok istiyorum. Ama çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Mobizen kaçıyor. Mobizen kaçıyor. Videoyu başlatıyorum, Mobizen kaçıyor. Gerçekten öyle oluyor. İnanmayanlarınız varsa kanıt videosu çekemeyeceğim. Çünkü kaçıyor. Ve video da gidiyor. Süper oluyor. Hayır, çekebildiğim kadar videonun kaydı da kalmıyor ki. Şuradan ben atarım.
Of, güzel darladım bence. Aha sen gelsene. Hadi. Hop. Alırdım. Alırdım. Bir tane daha süper gücüm olsa alırdım. yedi kupa aldık en azından. Devam. Kupa kasmaya devam. Şöyle onu alırsın. Ben şu kutuyu alacağım. Bir tane de win gelsin artık. Bu arada arkadaşlar bu video daha erken gelebilirdi. Ama benim tablette bir sıkıntı oluyor arada sırada. O yüzden gelemeyecek. Aslında tablet, tablet kullanamıyorum o, öyle o sıkıntı oluştuğunda. Tablet kullanamıyorum. Tablet kullanamıyorum. Ama bir iki dakikaya hemen çözülüyor. Kendiliğinden hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece tabletle oynamayacağım, o kadar. Yani tableti kullanamayacağım, o kadar. Bir iki dakika bekliyorsun, bitiyor. Çok da büyük bir bela değil. Dun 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 dun. Süper gücü atar bence. Gücü mü dedim ben? Doğrusu güç değil. Neyse boş. Şurada adam var. Ben öldüm. Hadi iyi günler. Bu arada bu yanımızdaki adam Royal Pass almış. Bir bakacağım. Merak ettim Colette'i var mı? Gerçekten aşırı merak ettim bu arada Colette var mı diye. Evet. Profil. O Surge'ü de var. O zaman Colette'i vardır. Yokmuş. İki tane karakteri eksik. Hangi karakterler eksik? Bir tane Colette eksik.
Bir de Crow eksik. Yok, Crow varmış ki. Yeter mi? Yetmez. Yarın vlog geliyor bu arada. O da vlog. Hatta şimdiden de biraz bahsedeyim. Terasta çekiyorum. Evin terası. Spoiler olsun yarın. yirmi abonede yüzümü göstereceğim. Arkadaş böyle bir ölüm yok ya. Kendi kendini sıkıştırdı. Öleceğim ki. Bu arada video on dört on beş dakika olacak bu sefer ha. Güzel uzun bir video olacak bu bugünkü videom. En uzun videom bence bugünkü videom. Aynen, en uzun videom oldu. Of, pro bunlar ya. Etrafımız pro kaynıyor arkadaşlar. Harbiden aşırı pro bu adamlar. Yok artık. Adamlar aşırı pro. Sabah kahvaltısında ben yürek yemişim herhalde. Evet arkadaşlar, bu videoyu da daha fazla rezil olmadan bitiriyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye. Bye.